Dur! Ne oluyor burada?
Aa, na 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 Selena. <laughs> Tut tut. Aa, Selena, sana hazırladığımız bir gösteri var ekipçe. Onu takdim edebilir miyiz? E, çok çalıştık, çok heyecanlıyız.
Neymiş o?
Gösterelim mi? Bak şimdi. <laughs> Ver ver. S. Selena, Selena. Aa, Selena. Ee, bize altmış ikiden tavşan yapabilir misin Selena? Ama iyi tavşan olsun. <laughs>
Sana harcayacak boş vaktim yok Hades.
Yani.
Ne oldu Demeter? Bu haftanın iyilik kötülük sonuçları niçin bu kadar gecikti?
Sistemde bir sorun yaşıyoruz Yüce Onos. İyilikle kötülük birbirine karışmış. Ayrım yapıp sayamıyoruz.
E peki haftanın galibini nasıl belirleyeceğiz?
Bilemiyorum.
Sistem onarımı en az iki gün sürebilir Yüce Onos.
İki gün mü? Bu çok uzun bir süre.
Skorboard'a hiç gerek yok. Bu haftanın galibi benim. Ee, Fransa parlamentosunda bir yasa çıkardım. Sonra okullarda çocuklardan çeteler kurdum. Hepsi çalışkan çocuklar Yüce Onos. <laughs>
Ben de o çetelerin hepsini faydalı birer sosyal kulübe çevirdim. Kimi şiir kulübü oldu, kimi spor kulübü.
Ama aptal Selena. Ben sonra o insanların hepsini kötü yaptım. <laughs>
Durun, durun, durun. Maalesef bu haftanın galibini belirleyemedik. Ve sizler, madem ki kavgayı, dövüşü, güçlerinizi çarpıştırmayı bu kadar çok seviyorsunuz, bir defaya mahsus olmak üzere burada dövüşmenize izin vereceğim. Haftanın galibi için güçlerinizi çarpıştırın o zaman.
Çarpıştıralım. <laughs> İyi olan değil. Güçlü olan kazansın Yüce Onos.
Sabırsızlanıyorum. Senden korkacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun Hades.
O halde dövüş başlasın. Dövüşün galibi bu haftanın da galibi olacaktır.
Başlasın. <laughs> Çocuklar. <laughs> Çocuklar biraz geri, biraz geri.
Oo, Zoro mu desem, Zeyna mı desem? <laughs> Rakip dediğin böyle olur değil mi? <laughs> O zaman ben de değişeyim. Ver coşkuyu kılıçlara, ver coşkuyu. <laughs>
Hades Efendi, şimdi ne yapacaksın? Konuşuyordum. Evet, seni bekliyorum.
Selena! Ah, kahretsin. Işın kılıcın bunları savuşturdu Selena. Peki bunu savuşturabilecek misin? Hiç zannetmiyorum.
Hayır!
Selena!
Hades, bakalım sürprizime ne diyeceksin? Al bakalım.
Selena! Ne yaptın hala? Kıpırdayamıyorum. Çok soğuk.
Hiç. Sadece biraz dondurdum. E, yıllar sonra senin gibi önemli bir şahsiyetten faydalanmak isteyenler olabilir. Bu yüzden dipfriz haline getirdim seni.
Açıldığım zaman çok kötü yaparım. Selena!
Süre doldu.
Hayır, dolmasın. Eğer bir dakikam daha olsaydı neler yapardım sana. Selena! Çok soğuk.
Süre doldu ve bu güç savaşının galibi Selena. Selena'nın ödülünü getirin.
Getirdim Yüce Honos.
Selena, bu kolyenin bir özelliği var.
Ya nedir Yüce Onos?
Hafıza gücü var. Bu güç sayesinde insanların hafızalarından belli bir zamana ait bilgileri silebilirsin, unutturabilirsin.
Ya çok ilginç bir özellik Yüce Onos.
Gerçi bu madalyon benim hiçbir işime yaramaz ama bu hale düşmemeliydim. Çözün beni! Çok soğuk. Yüce Onos, bir şeyler yapın.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.